Evet arkadaşlar, şu an Bera hissesini tekrardan bir analiz yapacağız. Ben Bera'yı 2 hafta önce analiz yapmıştım. Hatta ondan önce de daha önce analiz yapmıştım. Arkadaşlar yaptığım analizler o kadar isabetli, o kadar noktasal atışlıydı ki ben o videolarımda da zaten söyledim. Yani düşen hissede bile takipçilerimiz %20 sadece şuradan bahsediyorum arkadaşlar. %20, %30 para kazanma imkanı tanıdı. Niye? O kadar isabetli atış yapmışız ki arkadaşlar. O kadar isabetli noktasal atış ki hisse de böyle tapır tapır düşmesine rağmen desteklerimiz çalıştı ve orada tepki alımlarında para kazandı. Ancak arkadaşlar ben bu hisseyi analiz yaptığım zaman bakın bu grafiklerle ilgili oynama yapmadım. Sadece şu aşağıdaki siyahları sonradan çizdiydim. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bir ay öncesinde de analiz yaptığım zaman hisse buralardaydı arkadaşlar. Dedim ki hisse dedim bu kanalda zaten fazla tutunamaz. Endeksimiz iyi değil. Zaten hisse bu kanalda tutunsa 3 haneli rakamları kısa sürede görür. Ancak dedim siyah kanalı kullanabilir. Siyah kanalda bir süre devam etmiş arkadaşlar. Sonra ne yapmış? Dibe çekerken de aynen bizim çizdiğimiz desteği baz almış ve taban taban tapır tapır götürmüşler arkadaşlar. Burada tabii panik satış da olmuş bayağı. Ve aşağıdaki destekleri panik satış olduğundan dolayı zaten şu desteğini de tutunamadı. Hemen bakın desteği de buradan aldı ve tekrar öbür desteği gördü. Sadece bu tepki alımlarında bile bizim takipçilerimize bu verdiğim destek noktalarında %20, %30 para kazandırma imkanı tanıdı. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar, bazı takipçilerimiz yanlış noktadan diyeceğim ama evet 14 arkadaşlar hisse tapır tapır gelirken siz ortalarda hisseyi almayın. Bakın hatanız şudur. Bazen bakıyorum yani yaptığımız çalışmalar arkadaşlar sizin para kazanmanız için, sizin paranızı katlamanız için ama gerçekten çalışmalara çok dikkatli <laughs> bakan ya da inceleyen arkadaşlarımız maalesef ki olmuyor. Ve paranız arkadaşlar cebinizde duran paranız sizi rahatsız ediyor. Ya 2 hafta bekleseniz bakın bazı takipçilerim yanlış yerlerden almışlar ve hala da geliyor diyor. Doğru gelir. Ya 14 rakamlardan alan takipçilerimiz de var. Şu örneği vereceğim arkadaşlar. Basit bir örnek. Bakın hisse düşen hisse hemen alınmaz. Düşen hisse önce bir yataya bağlansın arkadaşlar. Bir durulsun, dursun, bir bekleyin. Sabredin. Niye? Fazla sabretmenize de gerek yok. Yani o kadar uzun süre de sürmemiş zaten aşağı gelmesi. Bakın şu örneği vereceğim. Hisse şu an ne kadar? 14 liradan aldın, örnek veriyorum. 14 liradan aldın. Kaç tane not aldın? 14 liradan örnek veriyorum. 5000 tane not aldın. Elinde ne kadar para var? 90 bin lira, yaklaşık olarak 90 bin lira param var. 5000 tane not aldın. Peki hisse arkadaşlar şu an aşağı geliyor mu? Geliyor. Nelere geliyor? 9'lu rakamlara, 7'li rakamları görebilir mi? Test edebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim bakın. Bu rakamları da test edebilir. Endeks kötü olursa bu rakamları test eder. Hadi aşağıdakini siyah boş verelim. Şuradaki mavide.
Mavi örnek verelim. 1. Maliyetin kaç liraydı? 14 liraydı. Kaç tane not aldın? 5000 not aldın. 90 bin lirayla. Peki aynı 90 bin liran var. Cebinde beklettin ya, biraz sabrettin. 1-2 hafta sabrettin. Çok uzun sürede sabretmedin. Bakın alırken de sabır dediğimiz olay budur işte. Ne yaptı? Hisse 9'lu rakamlara geldi mi? Hatta şu rakamlara, evet 9'lu rakamlara geldi. Elinde ne kadar para vardı? 90 bin lira. 9'lu rakamlarda kaç bin not alırsın? 10 bin not alırsın. Bakın arkadaşlar, bir hafta bekleyerek, sadece ve sadece bir hafta 10 gün bekleyerek bir aynı hisseye 5000 not alacağın yerde 10.000 not alıyorsun. 2 kat fazla lot. Ayrıca 14 lira maliyetin yok da 9 lira maliyetin var arkadaşlar. Düşünsene karınızı. Hem maliyetten karın var, sadece 10 gün bekleyerek, çok uzun bir süre değil. Hem de lot sayısında karın var. Hisse yükseldiği zaman daha fazla kar edeceksin. Çünkü lot sayın fazla ya. Ne yaparsın? Hisse yükseldi. Baktın bir yere kadar, ondan sonra bir kısmını satarsın. Hisseyi neredeyse bedavaya getirirsin arkadaşlar. Neredeyse bedavaya getirirsin. Ya o şekilde yani aşağı düşse de seni etkilemez. Yani dediğim nokta şu arkadaşlar. Biz burada analiz yapıyoruz ama bazen bu analizler acaba boş mu yapıyoruz anlamadım ben. Bakın analiz yaparken arkadaşlar şu grafiği benim videolara gerekirse durdurabilirsiniz. Bakın videolara izlerken şöyle durdurun. Hisse bugün nerede? Örnek veriyorum. 10 liralara indi. 9 lira 40, 40, 78 liralar falan indi. Ne yaparsınız burada? Videoda şu grafiğe bakarsınız arkadaşlar. Bu grafik yeni çizilmiş bir grafik değil. Aylar öncesinde çizilmiş bir grafik. O kadar isabetli olduğunu kendinize görebilirsiniz. Grafikte nerede? Burada. Ha, şu desteğine çok yaklaşmış. Biraz daha bekleyin. Ya bu desteklerini zaten hisse tepki alımı yapar arkadaşlar. %8, %9, %10, %20 yapar. Ya orada 14'ten alan arkadaşın da maliyetini kurtaracaktır. Hatta kâra da geçecektir. Sıkıntı değil ama bir hissede hem moralin bozulacak aşağı düştüğü için, hem de daha fazla kar imkanı varken sadece sabretmediğin için, birazcık erken aldığın için hata yapıyorsun. Olay bu. Yani endeksimiz de kötü olunca arkadaşlar aşağı getirirler. Bir daha söyledim. Bu hissenin güzel hedefleri var mı? Kesinlikle var. Ama aşağı gelen hisseyi bekleyin, aşağıdan alın arkadaşlar. Niye sabretmiyorsunuz ki? Yani oradaki hesabınızda duran para sizi niye rahatsız etsin arkadaşlar? Yapmayın böyle, bakın. İki kat fazla lot sayısına bak. 9'lu rakamlara örnek verdim. 9'un altına kırarsa, 9'un altına kırarsa bu 7'li 8'li rakamlara göre ise daha fazla da kar etme imkanı var. Çünkü o rakamdan maliyetlenirsin. Hissenin zaten dibi diye ifade ettiğimiz noktalar da buralar arkadaşlar. Bakın hissenin dibi dibi. Dibi 5 liralar 6 lira seviyesinde hissenin dibi. 6 lira diyebiliriz çünkü bir anda gelmeyeceği için. Yaklaşık 6 lira, 7 liralı maliyetlenmek de 7 lira civarında maliyetlenmek de çok iyi bir maliyettir arkadaşlar. Çok iyi bir maliyettir. Tabi gelir demiyorum ama buralarına zaten tepki alımı yapacak arkadaşlar bu hisse. Buralardan tepki alımı yapacak. Yani oradan maliyetlenen arkadaşın bile en azından bir miktar alttan destek attığı zaman maliyetini düşürme imkanı tanıyacak. Ama şunu söyleyeyim.
Alırken sabretmiyorsunuz. Gerçekten paranız size rahatsız ediyor. Orada duran para. Hemen kullanayım, hemen kar edeyim. 10 gün beklesen, sadece 10 gün beklesen 2 kat fazla kar edeceksin. Maliyeti düşecek. Bu hissenin daha da düşmesi seni endişe etmeyecek arkadaşlar. Daha endişe etmeyecek. Ne yapardım burada 5000 al. Hadi gene burada 5000 al 8'e. Daha aşağı düşeceğini, çünkü endeks kötü ya, aşağı geliyor. 5000 al. Daha aşağı düşerse de biraz daha alırım da. Aynen öyle yaparsın. Daha aşağı mı geldi? Oradan biraz daha alırsın. Çünkü bazen aşağı düşmeden yukarıda hareket başlayabilir arkadaşlar. İki ihtimalle de siz değerlendirmiş oluyorsunuz. İki ihtimalle de önlemini almış oluyorsunuz. Yani stratejiyi yanlış yapıyorsunuz arkadaşlar maalesef ki ya. Yani biliyorum ki zararda sabredersiniz. Zarar olduğu zaman aylarca beklersiniz ama alırken aynı sabrı göstermiyorsunuz. Çünkü gelen hisseyi bekleyin arkadaşlar. Hisse bir durulsun. Bir tepki alımları yapsın. Bir yerine otursun. Kanalına otursun. Ondan sonra düşünün. Gene ondan sonra endeks koşullarına bakın. Endeks koşulları kötüyse hala aşağı geleceğini düşünerekten gene bir miktarda para ayırın. Akıllı strateji yaparsanız kazandığınızı göreceksiniz. Kaybetmemeye oynadığınız için kazandığınızı göreceksiniz. Kazandığınız paralar da şaşıracaksınız arkadaşlar. Niye iyi kazanıyor falan diyeceksiniz. Ama bakın buradaki bir yanlış hamle sizin oradaki paranızı bağlıyor. Moralinizi bozuyor. Canınızı sıkıyor. Bazı yatırımcılar aşağı geleceğini düşünerekten, yani eğer acemiliği de varsa buradaki zarara satıyor ya. Öyle bir şey yapılır mı arkadaşlar? Bu senin güzel hedefleri var. Ama ne yapıyorsun? Sen orada kendi moralini kendin bozuyorsun. Psikolojini bozuyorsun. Niye? Alırken sabretmedin. Yani o yüzden dolayı arkadaşlar gerçekten analizlerimiz 10 numara 5 yıldız ama siz yani herkesi tenzih ediyorum. Ama benim dinleyen takipçilerim de <laughs> uymuyor ki arkadaşlar. Hem hisseyi ben anlatıyorum ama maalesef ki uymuyorsunuz. Yani oyun demiyorum. Kendi aklınıza göre illaki hareket edeceksiniz de. Yani bakın arkadaşlar hisse grafik söylüyor aşağı doğru geleceğim diyor. Aşağı doğru gelecekse bekleyin, sabredin biraz. Az aşağısında destekleri var. Bakın arkadaşlar bu desteklerin de tepki alım yapar zaten hisse. Sıkıntı değil. Ama dediğim olayı anladıysanız mutlu olurum. Niye? Yukarıda 5000 lot alacak varken aşağıda 10.000 lot alıyorsunuz. Maliyetiniz 14 lira değil de maliyetiniz 9 lira oluyor. Örnek veriyorum. Ya 9 liranın ya da 6 oluyor. Daha aşağı getirirlerse. Yani o şekilde düşünürseniz daha bence isabetli olur arkadaşlar. Bakın. Bu hisse gene şu kanalı görecek, gösterecekler söyleyeyim. Hadi 6'a mı geldi? Neye geldi? 9 lira. Yaklaşık 10 lira. Şuralarda geldiğini düşünelim. Yani sadece buradan oraya gelmesi bile 1,5 kata katlar arkadaşlar. Bu hissenin daha güzel hedefleri de var ama endekse bağlı tabii. Bu hedeflere gitmesi için endeksin iyi olması lazım. Sizin burada düşüneceğiniz nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şudur. Dibe mi geldi? Dipten alın, gerisine bakmayın ya, o kadar. Dipten al, gerisine karışma. Hisse de sağlam. Beklerim, zamanım var diyorsun. Bu paraya benim ihtiyacım yok. Gerekirse yıllarca beklerim dersen işte o 3 haneli rakamları eninde sonunda inşallah göreceksiniz. Ama dipten alın. Moraliniz bozulmasın. Nasıl olsa benim maliyetim diplerde değil. Farklı alanlardaki hisselere bakarsınız. Ne oldu? Hisse bir anda tepki alımı yaptı, yükselmeye mi başladı?
Mesela başka bir hisse vardır. Tespit ettiğiniz çok güzel düşmüştür ve güzel potansiyeli vardır. Örnek veriyorum, burada aldın mı 10.000 lot? Yukarı çıktığı zaman 1,5 kata katlamış oluyor paran. Bakın sadece buralarda bile 1,5 kata. Paranızı 1,5 kata katlamış oluyor. Yani yine güzel hedefleri var, yine bu hisseyi bekleyeceğim diyorsun. Ne yaparsın? Aldığın bir kısmını bu noktada karına satarsın arkadaşlar. Sattın mı karını? O dediğin hisseye geçersin. Bakın iki türlü, üç türlü kar kazanırsın. İşte kar dediğimiz olay, katlayarak kazanma dediğimiz olay böyledir arkadaşlar. Yükseldi baktın çünkü bir dahaki yükseliş illaki hızlı olmayacaktır. Çünkü o dediğim rakamları ama öbür hisselere bakmışsın çok dibin dibine gelmiş. %80, %90 kaybettirmiş. Görüyorsun ki güzel potansiyeli var. O şekilde de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar ama zararına kesinlikle satmayınız. Bir de aceleci olmayın. Benim tavsiyem budur. Şu an bu anlattıklarım aslında arkadaşlar buradaki destek ve direnç noktalarından daha önemli. Çünkü destek ve direnç noktalarını çok fazla takmıyorsunuz ama genel resme bakmıyorsunuz. Yani hissenin hala düşebileceğini, aşağı gelebileceğini tahmin etmeden bir an önce alayım, bir an önce para kazanayım düşünüyorsunuz ama hisse aşağı getiriliyor arkadaşlar. O bir an önce para kazanmaz. <laughs> Paranızı kaybettirir aldığınız noktada. Bir de destek atarken de yanlış strateji yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Örnek vereyim. Bu rakamlardan aldın mı? 14 rakamlardan. Hisse az aşağı indi, 13'e indi. Hemen bir destek. Böyle yaparsan gene yanlış arkadaşlar. Destek dediğimiz olay destekleri var ya, güçlü destekleri, hissenin tepki alımı yapacağı noktalar. İşte oralardan atılır. Mesela bak şu çizdiğim, ben bu destekleri beyhude çizmiyorum arkadaşlar. Buralar hep önemli yerler. Ne yapmış hisse buraya gelmişse mutlaka bir tepki alımı yapar. Hatta biraz aşağısına kaydırmışlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aşağısına kaydırmışlar, tepki alımı yapmış. Siz aşağıdakini yakalayamadınız. Yani aşağı indiğini hala düşünün. Bak %18 yapmış arkadaşlar ya. %18 yapmış. %18 ne demek biliyor musunuz? Diplerden aldığınız zaman bir kısmını sattığınız zaman şuradaki maliyetiniz demek aşağılara iniyor arkadaşlar. Aşağılara iniyor. Yani hatta yanlış aldığınızı düşünüyorsanız karına da ufak da kar elde edip satma imkanı tanıyor. Niye? Hisse aşağı gelecek ya, ben aşağılardan komple alırım dersiniz. Ama işte dediğim nokta bu arkadaşlar. Sabır olayı biraz maalesef ki alırken aynı sabrı göstermiyorsunuz. Hisse de hala düşüşü yavaşlatmışlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kötü yerlerine yaklaşmış. Kötü yerlerine çok az kalmış arkadaşlar. Birkaç tane daha aşağıda desteği var ama bu desteklerine gelmeden önce de tepki alımları yapar. Endeks kötüyse mutlaka değdirirler arkadaşlar. Bu desteklerine değdirirler. Bu desteklerine değdikleri zaman da tabii tepki alımı bakın %10, %15, %18 o şu andaki gösterdiğim tepki alımları var ya, onları da yaptırırlar. Yaptırırlar, yataya sararlar. Sonra tekrardan birazcık daha aşağı getirirler. Bu şekilde bir hareket de izlenebilir. Siz biraz sabırlı olun. Aşağıdaki desteklerini bekleyin arkadaşlar. Benim tavsiyem budur. Ama az kalmış. Hisse zaten getirmişler. Bayağı getirdikleri kadar getirmişler. Hızlı getiriyorlar hisseyi. Getirirken de hızlı getiriyorlar. Bu hisse için ne söyleyebilirim? Bakın aşağıda %15 altında bir desteği var. 9.38'li rakamlara. 9.30'lu rakamlar arkadaşlar. 9.30'lu. 9.30.
9.30'un kırılması halinde eğer kırdırırlarsa, ki yaparlarsa tabi, 7.43'ü var arkadaşlar. 7.43'ün altına kırarsa bana mutlaka söyleyin ya da 7.43'e değerse de söyleyin arkadaşlar. Bu 7.40'lı rakamlara gelirse isterse hisse inceleyeli 5 gün olsun, hiç önemi yok. Tekrardan bana hatırlatın oraya, hatta önemli notlar falan deyin, dikkatimi çekecek şekilde, çünkü çok mesaj oluyor. Hepsini görmeyebilirim. Gerekirse bir daha analiz yaparız. Daha aşağıları görülüyor mu diye. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hissenin dipleri dediğimiz noktalar burası yalnız. Dipleri. Yani hissenin buradan alanlar için kesinlikle uzun vadede yatırımcısını ihya edecek bir hissedir. Peki yukarıda niye var arkadaşlar? Yukarıda da hemen yukarıda bir direnci var. Bakın o şu direnci var. O direncini tekrardan görebilir. %9 üzerinde bir direnci var. 11.92. 11.92'yi kırar ise eğer yapabileceği maksimum rakam 14.58. 14.58'i yapamayabilir arkadaşlar. Bakın şöyle aradan da döndürebilirler. Bakın şu ara var ya. Şu aradaki destekleri. Yani 13'lü rakamlar. Tekrardan göstereyim. 13.40'lı, hatta 13 10 da yazalım. 13.40'lı rakamları da gösterebilirler. Evet. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. 2 tane, 3 tane yukarıda, 2 tane aşağıda verdim. Aşağısı çok dip noktaları, buralara gelirse bana mutlaka mutlaka bir daha hatırlatın. Bir daha bakalım. Bunları yazalım arkadaşlar. Bera'nın aşağıdaki destekleri 9.30. Can sıkacak bir şey yok arkadaşlar. Maliyetinizi kurtaracaksınız, emin olabilirsiniz. Ama işte biraz sabır gerekiyor. Ama tabii yanlış yerden alınca insanın moralini bozuyor. Kesinlikle doğru. Bakıyorsunuz, kaybediyorsunuz. Bakın arkadaşlar şöyle durum var. Siz bir yerden hisseyi aldınız, hala düşüyorsa ve zarar ediyorsanız demek ki aldığınız yer yanlış demektir arkadaşlar. Aldığınız yer zaten doğru olsa hisse fazla düşmez, yükselir. Ya alım noktanızda bir hata var demektir. 13.40'ı var ve 14.58'i var. Doğrudur, fırsatlar kaçmaz ama arkadaşlar bazen elimize gelen fırsatları tepmemek lazım. Çünkü bir analiz yapıyorum. Yaptığım günün hemen ertesinde arkadaşlar bir haftada %40, %50 artıyor neredeyse. %48 falan artmış. Bir haftada ya. %40'lı rakamlar artmış arkadaşlar. Ciddi rakamlar yani. Yani dediğim gibi bazen elinizde nakit olmuyor. O fırsatı yakalayamıyorsunuz. İşte elde biraz da nakit olması lazım. Doğrudur, fırsatlar kaçmaz ama fırsatlar için de elde paranız olsun arkadaşlar, mutlaka olsun. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Şu an için hala yavaşlatmışlar hızına. Aşağı gelme hızı yavaşlamış ama hala endeks kötü olursa aşağıdaki bakın şu mavili 9.40'lı ve 7'li 8'li rakamları gelmesine bağlı olaraktan test edebilir arkadaşlar. Buralara gelirse, özellikle şu mavi kanalı kırıp altına gelirse bana mutlaka hatırlatın. Bir daha bakalım. Olur mu?
Kazanırsınız inşallah arkadaşlar. Sıkıntı değil beklerseniz ama işte alırken de sabrederseniz daha iyi olur. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.